Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı öncülüğünde Tersane İstanbul'da hibrit olarak düzenlenen Türkiye Denizcilik Zirvesi sona erdi. Zirvenin kapanış oturumunda konuşan Karaismailoğlu, Tersane İstanbul projesine ilişkin bilgiler vererek, Tersane İstanbul önümüzdeki yıl sonu itibarıyla etap hizmete girecek. Bittiği zaman müzeleri, tiyatro ve sinema salonları, sosyal alanlarıyla burası İstanbul'a, Beyoğlu'na, Kasımpaşa'ya çok kıymet verecek değerli bir alan, diye konuştu. Karaismailoğlu, tersane vasfı taşıması ve denizle bağlantısı nedeniyle zirveyi düzenlemek için burayı tercih ettiklerini kaydederek, katılımcılardan çok olumlu tepki aldıklarını, burasının bittiğinde çok daha kıymetli bir yer olacağını anlattı. Tersane İstanbul'un bulunduğu bölgeyi bakanlık olarak Türkiye'nin sosyal yaşantısına ve ekonomisine kazandırdıklarını dile getiren Karaismailoğlu, ülkemize değer katacak vizyon projelerini gelip burada tartışmak bizim için de çok önemli, diye konuştu. Denizcilik ve Kabotaj Bayramı'nın yıl dönümü olan bir Temmuz'da zirvenin başladığını anımsatan Karaismailoğlu, zirve boyunca sektörün önde gelen akademisyenlerinin, temsilcilerin, iş adamlarının ve bürokratların hep birlikte yaptıkları işi değerlendirdiğini söyledi. Karaismailoğlu, zirve Türkiye'nin denizcilik vizyonuna değer katacak. Fikirleri, görüşleri hepsini aldık, kaydettik. Onlar bize bir ödev, ders olarak önümüzde duracak. Önümüzdeki projelerimize mutlaka katkısı olacak. Tabii bunlarla bitmiyor. Ekim ayının başında yedi Ulaştırma Şurası'nı yapıyoruz. Orada ulaşımın tüm metotlarını uluslararası bir şurada tartışıp konuşacağız. Oraya da çok sıkı bir şekilde hazırlanıyoruz, ifadelerini kullandı. Denizcilik zirvesinin de bundan sonra geleneksel hale geleceğini dile getiren Karaismailoğlu, bu tür organizasyonlarla bilim adamları, uzmanlar, üniversiteler ve tüm paydaşlarla Türkiye'nin önüne açacak projeleri hep beraber tartışıp ortak akılla bu işleri yöneteceklerini bildirdi. Türkiye'nin dünya deniz ticaretinde söz sahibi olması gerekiyor. Bakan Karaismailoğlu, Türkiye'nin ulaşımın tüm türlerine yönelik ciddi çalışmalar yaptığını ve projeler gerçekleştirdiğini belirterek, on dokuz yıldır ulaşımda çok sayıda mega projenin hayata geçirildiğini söyledi.
İlk etapta karayolu yatırımlarına çok büyük ağırlık verildiğini, eksikliklerin tamamlandığını dile getiren Karaismailoğlu, sonrasında havalimanları yatırımları sayesinde hava yolunun halkın yolu olduğunu vurguladı. Karaismailoğlu, raylı sistemlerde önemli bir atılım yapıldığını ve bu yatırımları artırarak sürdüreceklerini kaydederek, bunların hepsini entegre ederken denizciliği de unutmamak gerektiğini anlattı. Deniz ulaşımının ticaretteki önemine değinen Karaismailoğlu, Türkiye'nin bulunduğu merkezi konumu göz önüne alıp Kanal İstanbul'u hayata geçireceklerini anlattı. Karaismailoğlu, şu anda dünyada deniz yoluyla taşınan yük miktarının on iki milyar ton olduğunu kaydederek, sözlerini şöyle sürdürdü, bunun bir virgül yedi milyar tonu Karadeniz'de dolaşıyor. Ama iki bin otuzda bunun iki katına çıkması, dünyada yirmi beş milyar tona, Karadeniz'de ve Karadeniz Havzası'nda üç virgül beş milyar tona çıkması bekleniyor. Burada bugün bile şu an yaşadığımız çok ciddi sıkıntılar var. iki bin otuza hazırlıklı olmamız gerekiyor. Karadeniz'deki üç virgül beş milyar tonluk ticaret hareketine mutlaka İstanbul'dan yön vermemiz gerek. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.